Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi akşamlar. Bugün 22 Şubat 2024 Perşembe. Biliyorsunuz İstanbul'da Emniyet Teşkilatımız kadro atışlarını çoğunlukla askeri kışlalar olmak üzere 3-4 noktada yapıyor. Bunlardan bir tanesi de Maltepe'de bulunan General Nurettin Barasar Kışlası. Bilenler biliyor. Salı günkü atışlar esnasında arkadaşlar bir arkadaşımızın tabancası kırıma uğradı. Tabancamız Canik TP9 SF modeli. Arkadaşımızın tabanca atış esnasında elinde patlıyor. Daha doğrusu tabancanın alt gövdesi patlıyor. Ben videoyu izlerken hem de aynı zamanda tabancanın kırıma uğrayan tabancanın fotoğrafını ekranın şu tarafında bir yerde boşluk bir yere koymaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ben elimde SFT modeli bir tabanca var. Tabancamız boş, kontrol yapıldı. Göstermek amacıyla size göstereceğim. Siz de yine tabii ekrandan izleyeceksiniz fotoğrafından. Tabanca atış esnasında alt gövdeden kırıma uğruyor. Tabancanın kabze kısmında kavrama dediğimiz arka sırtlık bölümü oldukça büyük bir parça buradan kopuyor. Aynı zamanda yine alt gövdenin tetik korkuluğunun bittiği yerden şuradan kırıma uğruyor arkadaşlar. Burası parçalanıyor, neredeyse ayrılmak üzere. Aynı zamanda da tabancanın bilgi notunu okumuştum. Olayla ilgili tutulan bilgi notunu. Tabancanın kapak takımının arka kısmında da yani şu bölümde de bir miktar göstermek için söylüyorum. Şurada da bir miktar tabancada hasar meydana geliyor arkadaşlar. Tabancamız ise arkadaşlar arkadaşımız 2016 yaz dönemi mezunu. Yani yaklaşık olarak 7-7,5 yıllık bir silah. 2016 Haziran Temmuz ayında mezun olduğunu düşünürsek 2016 yılından 2 dönem, 2024'ten şu anda birinci dönem atışı ilk atışlar yapılıyor. Toplam dolu dolu 7 dönem atış yapmış. Yani 7 dönem düzeltiyorum, 7 yıl. Her yılda 3 dönem atış yapıyoruz. Toplam 21 dönem atış yapmış bir tabanca. Bir dönemde de yaklaşık olarak 120 ile 150 arası mermi atıyor tabanca. Normalde 150 adet mermi veriliyor. Bunun 30 tanesi bazı atışlarda MP5 otomatik tabancalarla veya SAR 109T ile atılıyor. 120 tanesi tabancayla atılıyor. Bazen makinalı tabancaları yani MP5'i veya SAR 109T'yi kullanmayabiliyor da atış esnasında. Artık o nezaretçilerin takdirine kalmış bir şey. Eğitmen arkadaşların. Dolayısıyla 120 ile 150 arasında her dönem mermi attığını kabul edersek tabancanın arkadaşlar 21 dönem yaklaşık olarak 2300-350 civarında veya işte en maksimum 2500 civarında mermi attığını düşünebiliriz. Arkadaşımız işte 7,5 yıllık bir polis memuru arkadaş.
Hariçte hani sivil yaşantısında da kadro atışları haricinde ne kadar mermi attığını bilmiyorum ama hani benim meslek hayatımda gördüğüm iş arkadaşlarım, çevrem, çalıştığım birçok yerde çalıştık. Hani arkadaşlarımız sivil hayatında böyle hani eğitime giden silahıyla atış yapan, sık sık atış yapan belki 10 kişiyle bir arkadaş vardır, yoktur. Dolayısıyla hadi ben yine ekstra yine 500 veya 1000 mermi civarında daha 60 olduğunu kabul etsek ortalama 3000-3500 arası bir mermi atmış tabancadan bahsediyoruz. Rakam maalesef çok düşük tabii, bu atım adetleri çok düşük. Tabancamızın kırıma uğramış olması hem üzüntü verici hem düşündürücü. Ama tabii burada hani kesinlikle Canik markasına bir şey atmıyoruz. Yani karalama e, şeyi gibi değil düşünmeyin. Atış alanında yerli silahlarımızda maalesef kırımlar oluyor. Kimisi işte böyle beklenmedik erken oluyor. Ama diğer markalarımızda da var bu yani. Sadece Canik'e has bir durum değil. Ama tabii ki yine de bir üzülmedik değil. Arkadaşımız da atış elinden hafif bir yaralanması oldu ama kayda değer bir yaralanma değildi Allah'tan. Sağlığı yerinde. Yorumları size bırakıyorum. Tabancanın görüntüsünü gördünüz. Yorumlar sizin arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.